Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kahvaltılık nefis, nefis bir çiğ kıymalı çörek hazırlayacağız. İç harcını çiğ kıyma ile hazırladığımız için çok lezzetli olacak. Etin suyu ile hamur birleşecek ve nefis bir lezzet ortaya çıkacak. İlk önce iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için 250 gram dana kıyma kullanıyorum. Üzerine bir tane kuru soğanı rendeliyorum. Bir tane büyük kuru soğanı rendeledim. Suyu ile birlikte kesinlikle suyunu sıkmıyorum. Lezzet verecek çünkü. İçine birer çay kaşığı toz kırmızı biber, kimyon, karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Çok lezzetli, güzel bir kahvaltılık hamur işi börek tadında nefis bir çörek oluyor. Çok da pratik. Hafta sonu kahvaltılarınıza yakışacak güzel bir tarif. Malzemeler güzelce karıştı ve hazırlandı. Artık kenara alıyorum. Hamuru için geniş bir kaseye 1 su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir tane yumurta ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Çırpıcı ile bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. 1 su bardağı un ilave edip tekrar çırpıyorum. Çok güzel homojen bir kıvama geldi. Artık çırpıcıyı çıkarıp hamuru yoğuruyorum. Bu aşamaya kadar 3 su bardağı un ilavesinde bulundum. Ve artık elim ile hamuru çok güzel yoğuruyorum. Unu ilave ederken lütfen dikkatli bir şekilde kontrolü azar azar ekleyin. Hamurun kıvamını kaçırmamak için bu önemli bir nokta. Ele yapışmayan fakat yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamur çok güzel toparlandı. 3 su bardağı un ilavesinde bulundum. Artı 1 yemek kaşığı un ilave ettim ve istediğim kıvama geldi. Ele yapışmayan çok güzel bir hamur oldu. Artık hamuru tezgaha alıyorum ve tezgahta tekrar toparlayarak 1-2 dakika yoğuruyorum.
Bakın çok güzel bir hamur oldu. Şimdi hafif un serperek hamuru merdane ile açıyorum. Hamuru açarken gerektiğinde bu şekilde hafif un serpebilirsiniz. Alt üst ederek açabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Alt üst ettiğinizde tekrar un serperseniz daha rahat açarsınız. Açabildiğimiz kadar bakın açalım. Fakat böyle klasik börek hamurları gibi düşünmeyin kesinlikle. Çok ince bir hamur açmıyoruz. İstediğimiz kıvam bu kadar. Bu kadar açmamız yeterli. Şimdi hazırlamış olduğum çiğ kıymalı harcı üzerine koyuyorum. Kaşık ile her tarafını eşit bir şekilde sürüyorum. Kıymayı eşit bir şekilde her tarafına sürdüm. Şimdi rulo şeklinde sarıyorum. Büyük bir rulo elde ettim. Şimdi iki parmak genişliğinde kesiyorum. İki parmak genişliğinde dilimlere kestim. Bakın çok güzel görünüyor. Şimdi şekil verme aşaması. Tezgaha bol mısır unu serpiyorum. Daha doğrusu koyuyorum. Ve bezelerden bakın kesmiş olduğum hamurlardan bir tanesini alıp kestiğim tarafı büzerek ortada yapıştırıyorum. Diğer tarafında bakın aynı şekilde ortada toplayarak kapatıyorum. Ve bakın mısır ununun üzerine koyup elim ile bastırıyorum. Çeviriyorum. Diğer tarafını da mısır ununun üzerine koyup bastırıyorum. Mısır unu iç harcının böyle dışa çıkmasını engelleyecek. Ve bastırarak bakın inceltiyorum. Merdane ile biraz açıyorum. Eliniz ile yapabilirsiniz veya benim yapmış olduğum gibi merdane ile de inceltebilirsiniz. Mısır ununu toparlıyorum bakın. Böyle toplu bir şekilde olur ise daha güzel oluyor. Hamuru ortada toparlıyorum. Her iki tarafını da büzerek Ve mısır ununun üzerine koyup bastırıyorum. Her iki yüzeyini de bakın. Merdane ile açarak inceltiyorum. Evet, bu kadar incelmesi yeterli. Bütün hazırlamış olduğum, kestiğim hamurları aynı şekilde hazırlıyorum. Artık pişirme işlemine geçiyorum. Çörekleri pişirmek için tavanın sadece tabanını kaplayacak kadar ayçiçek yağı koyup ısıtıyorum. Isınan yağa hamurları bırakıyorum. Üzerlerine kaşık ile hafiften yağ koyuyorum kuru kalmaması için. Ve alt kısmı kızardığında çevirerek üst kısmını da güzelce kızartıyorum. Bu işlemi yaparken tamamen yağınız ısındığında orta dereceye getirirseniz eğer ocağınızı, iç kısmı da rahatlık ile güzelce pişecektir. Çok yüksek ateşte pişirirseniz dışı kızaracak, içi hamur kalacaktır. Buna dikkat edin lütfen. Çevirerek güzelce kızartalım çörekleri. Harika görünüyor ve çok güzel bir kokusu var. Bu kokuyu veren de içindeki çiğ kıyma. Lezzetini veren de öyle. Mutlaka denemelisiniz. Her iki tarafı da güzelce kızararak piştikten sonra ocaktan alıp böyle kağıt havlu üzerine çıkartıyorum fazla yağını emmesi için. Fakat böyle içine kesinlikle fazla yağ emmiyor. Bunu söylemek istiyorum. Dışı mısır unlu olduğu için yağ içine çekmeden güzelce kızararak pişiyor. Ve gördüğünüz gibi bütün çörekler pişti. Şu an üzerinde gören bu beyaz kısımlar, hafif beyaz görünen mısır unundan kaynaklanıyor. Çok güzel bir lezzet veriyor mısır unu da. Harika bir çörek oldu. Çayın yanında afiyetle yiyebileceğiniz lezzetli bir çörek tarifi. İster kahvaltılarınıza, isterseniz çay saatine hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi sizleri doku testiyle baş başa bırakıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.